Yüzüklerim, bileziklerim olmadan asla başlamam Buse. İşte böyle. Oh be, şimdi başlayabilirim. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Herkese kocaman sevgiler, selamlar. Bayramı da bitirdik hayırlısıyla. Geriye kaç gün tatilimiz kaldı? Bu videonun ilk sorusu da bu olsun arkadaşlarım. Nasılsınız? Herkese kocaman sevgiler, selamlar. Hepinizi dünden beri çok özledim. Videomuzun birinci bölümünü izleyenler artı bir yorumlara ve en sevdiğiniz renkteki kalbi de istiyorum. Arkadaşlar sürpriz oyuncak challenge yapıyoruz.
Dünkü formatı devam ettiriyoruz. Rakibimiz seçecek, bakmadan diğer rakibimize verecek ve o bizim için yumurtanın içine oyuncağımızı koyacak ve biz de açacağız.
Seçtim bile. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Anneciğim dön arkanı, biz seni buradan görüyoruz.
Döndüm sayın. Gerçekten çok merak ediyorum.
Görüyoruz anneciğim.
Hile yok, tamam mı? Dünkü videoda hile var mıymış?
Yok, hayır. Yoktu.
Süper.
Oo, inanmıyorum.
Ne acaba?
Arkadaşlar ya.
La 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 la.
E, ne yapacağım ben şimdi peki?
La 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 la.
Ne yapacağım ben?
La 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 la.
Bir dakika.
Ne çıktı bir söyle bana.
Kapat gözlerini. Gözlerini sıkı sıkı kapat.
Kapattım gözlerimi.
Sıkı sıkı kapat anne gözlerini.
Sım sıkı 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 sıkı.
Sıkı sıkı kapat. Tamam. Arkadaşlar bunu koyacağım. Çünkü yapacak bir şey yok. Daha sonra anneme söylerim. Açıyorum. Koyuyorum. Tamam.
Acaba ne? Ben anladım.
Ne?
Büyük bir kutu.
Dön anneciğim.
Büyük dev bir kutu çıktı ve sen e, bunun içine sığdıramayacağın için sembolik bir şey koydun. Doğru mu arkadaşlarım? Tahminlerim doğru mu canlarım?
Hadi.
E, açamıyordum. Nasıl kilitledin?
Hediyen.
Wow. Ben. <gasps> Wow, bildim işte arkadaşlarım.
Hediyem Bel.
Yaşasın. Belli kazandım.
Köylü Bel. Evet.
Ya inanamıyorum, çok güzel.
Ya arkadaşlar çok şanslı ya.
Harika. Açmayacağım.
Çok ya. Çok şanslı ya.
Sıra sende.
Uf ya.
Evet, gerçekten çok şanslıyım.
O zaman ben de seçiyorum. Şunu seçtim anneciğim.
Alalım.
Ya da şunu seçeyim. Hadi.
Beli açmak için sabırsızlanıyorum.
Döndüm arkama.
La la la. Ondan daha güzel bir şey olmayacağı kesin. Ondan daha güzel Frida Kahlo'dur. Umarım Frida çıkmaz. Wow arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Buse'ye çıkan sürpriz oyuncak işte bu. Hadi bulalım.
Ya ne anne?
Hadi bulalım. Hmm.
Senden kesin daha kötü bir şey.
Hı hı. Hayır, hiç de değil. Arkadaşlar şurada. Ay, Buse lütfen.
Bak yine kötü.
Buse sakın.
Yine kötü kötü şeyler koyuyorsun anne.
E, ya bir dakika dur. E, ne yapayım?
Anne bak.
Ne boş da vardı Buse'cim, unutma bunları. Evet, dönebilirsin.
Döndüm. Ne?
Evet.
Ya kıyafet. İnanmıyorum ya.
Hayır.
Ne?
Hayır. İşte bu, sığdıramadım ama.
Ne?
Evet, sığdıramadığım için hediye paketini bu şekilde veriyorum.
Woohoo!
Çok özür dilerim.
Ay anne inanamıyorum ben.
Ne dersin?
<laughs> Karina'yı koyduğuna.
Yani evet, Barbie ile Barbie ile bağlantısı olduğu için Karina'yı koydum. Evet canlarım.
Arkadaşlarım canım arkadaşlarım, ben kesinlikle annemi geçtiğimi düşünüyorum çünkü Barbie'nin pet serisine bayılıyoruz değil mi?
Pek yani pek ondan daha önce iki kutu daha açtık ve arkadaşlarımız zaten biliyorlar. Sadece bu doğum günü parti arabasını. <gasps> Seninki çok güzel. Wow arkadaşlar, bir Luna Park'mış, şimdi dönebiliyor galiba.
Ya. Ben açmaya başladım bile.
Hayvanlar için bir oyun parkı olur mu? Barbie ile her şey mümkün. <gasps> Seni kemik canavarı seni. Hem de simli ışıl ışıl parlayan bir kemik mi buldun sen? Vay canına, bir oyuncu köpeğimiz daha var. Oyuncu ve kokoş bir erkek bu. Çünkü papyonu var.
Sen bunu gördün mü anneciğim? Köpeklerimizin kaykayı bile var.
Hadi kayalım. Woo! Şimdi de düşmeden dönelim. Wow. Düştün. Hadi düşmeme challenge. Hanginiz düşmeyecek çok merak ediyorum. Evet, sanırım bu düşmeyecek. Çünkü kemiğini destek aldı. Seni çok hızlı çevireceğim. Birazcık ağırsın galiba, çeviremiyorum. Gel bakalım, düşmeme challenge'da birinci şu anda sensin. Bakalım diğer arkadaşlarımız hem ayakta kalıp hem de düşmemeyi başaracak mı? Düştü ilk çevirmemde. Ve işte minderine yatmış harika bir köpeğim daha var. Seni de bu tarafa doğru çevireceğim. Wow, düşmedin.
Wow.
Ha, çok eğleniyorsun.
Birinci kahverengi. Baloncu geldi. Balon isteyen var mı?
Hadi Belisa ve Tafi için birer tane balon alalım. Mama kapları da çok güzelmiş. Hadi kulübenin yanına koyalım. Kulübenin içine önce kim girecek? Girsinler bakalım. Acaba hepsi sığabilecek mi? Çok merak ediyorum. Sanırım bu kulübe sadece bir köpek için. Hayır, sığdık işte. Ama diğerlerinin sığması mümkün değil. Sadece iki köpek. Hayır, bunu da sığdırdım. Dördüncü köpeğimiz de çatıda. Hepsini sığabildi. Harika bir kulübem oldu. Kulübenin etrafını inceleyelim mi? Ne kadar güzel. Ahşaptan yapılmış. Önünde tuğlalar var sanki. Köpekler çatıya çıkmış. Çatıdaki pati izlerini görebiliyor musunuz?
Mükemmel bir oyun seti açtım ve bence Bel'in önüne geçtiğimi düşünüyorum arkadaşlar.
Hay Allah, neden senin oyuncağını bu kadar övüyorum ki?
Evet.
Doğrusu çok güzeldi arkadaşlarım. Hadi gelin şimdi. Aylardır, ne ayları, yıllardır beklediğimiz belimizi açalım mı arkadaşlarım?
Açalım.
Güzel ve Çirkin filmini izleyenleriniz var mı? <gasps> Bak kim var burada? Hermione. Harry Potter filminden hatırlayanlarınız var mı arkadaşlarım? Güzel ve Çirkin filminde güzel rolü Emma Watson. Emma Watson benim hayran olduğum harika bir sinema oyuncusudur. Filmde giymiş olduğu elbiselere hayrandım zaten ve bu onun en sevdiğim elbisesiydi. O yüzden bu elbisesini tercih ettim. Yine Amazon'dan alışveriş yapalım mı arkadaşlarım? Mesela ne alalım? Ülkemizde olmayan neyi görmek istersiniz? Yorumlarınızı yazın. Ben de değerlendireyim arkadaşlarım. Ben de çok özledim doğrusu Buse'cim, sen?
Ben de anneciğim.
Çok heyecanlı oluyor beklemek, gelmesi, arkadaşlarımızla paylaşmak. <gasps> Saçının güzelliği. Hiçbir bebekte göremeyeceğiniz tarzda bir saç modeli arkadaşlarım. Bu kadar özenle tasarlanmış, harika, gerçekçi oluşu, bayıldım. Çünkü filmde de gerçekten böyleydi Belle'in saçı. Elbisesi boyama. Oysa ki filmde hepsi tek tek ayrı kumaşlardan birbirine dikilmişti. Bakın bu da onun önlüğü. Çünkü o filmde bir ev kızı. Doğru mu Buse'cim? Ama kültürlü bir ev kızı. Kitap okumayı çok seviyor. Küçük bir köyde yaşıyor ve köydeki herkes onu yadırgıyor. Köy yaşantısına göre oldukça entelektüel. Buna rağmen öğrenmekten ve bilgi toplamaktan asla vazgeçmiyor. Dünyanın en zengin, en yakışıklı adamıyla karşılaşıyor. Evet, Belle'in hikayesinden bahsedelim mi arkadaşlarım, yoksa Harry Potter'dan mı bahsetsek? <gasps> Belle'in pabuçları bile gerçek değil mi Buse'cim? Filmde bütün aksesuarlarını tek tek incelemiştim ve hayran kalmıştım. Bu bebeği gördüğüm zaman da sahip olmak için çok heyecanlanmıştım.
Ve bize geldiğinden beri de açmaya kıyamıyordum arkadaşlarım. Pabuçlarını çıkarmak, ayaklarını görmek istiyorum. Disney prensesinin ayakları gibi. Pabuçları çok güzel. Barbie bebeklerime de olur mu bunu denemek istiyorum. Karina modelimiz olur musun? Evet, ayak modelimiz Karina. Oldu arkadaşlarım, oldu. Karina ayakta bu şekilde. Yani adım atarmış gibi duruyor. Çok güzel bir pabuç Buse'cim. Bu kış böyle bir pabuç istiyorum.
Tamam anneciğim.
Evet, Disney Prensesleri serisinden olduğunu düşünüyorum Buse'cim, sen?
Ben de anneciğim.
Elbisesinin kolları beyaz saten. Ve elbisemiz zaten saten arkadaşlarım. Önlük olayını bilir misiniz? Bizim köyde önlüğe öncek derler. Siz daha önce günlük kıyafetlerin üzerine bu şekilde bir önlük takıldığını görmüş müydünüz? Benim köyümde bu çok sık kullanılır. Hatta ben bile kullanmışımdır arkadaşlar. Tam bu zamanlarda mı desem, baharda mı desem, şöyle önlüğümüzü, daha doğrusu önceğimizi böyle tutarız. Buradan bağlarız. Yaprak, asma yaprağı toplayıp içinde biriktiririz. Sonra getiririz, onların hepsini dökeriz. Falan filan işte arkadaşlar. Yine çocukluk günlerime gittim. Hepinizi çok seviyorum deyip şimdi challenge'ımızın ikinci etabına geçiyoruz. Kasemi önüme alıyorum. Hemen bir dikkat sorusu geliyor arkadaşlarım. Dün çıkan oyuncaklarımız sanki hiç anlamadık Gül abla dediğiniz duyar gibiyim. Dün çıkan oyuncaklarımızın beşini de yazabilir misiniz arkadaşlarım? beş oyuncak açtık. Hangileriydi sizden duymak istiyorum. Evet, bir tane seçtim ve Buse'ye teslim ettim. Evet, döndüm arkama Buse'cim, çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım, bakıyoruz ve anneme...
Ne çıkmış? Ne? Ne?
Ne?
Ne? Arkadaşlarım çabuk söyleyin.
Bu ne ya? Aa arkadaşlar gördünüz mü ne olduğunu? Bakın şu. İnanmıyorum.
Ya çok mu güzel? Çok uzun zamandır beklediğimiz bir...
İnanamıyorum.
Hadi bana tüyo ver Buse'cim.
Yine annemin taktiğini uygulayacağım arkadaşlar.
Çok heyecanlanıyorum. Çok heyecanlıyım.
Ee, kapat anneciğim gözünü.
Gözüm kapalı. Asla bakmıyorum.
Evet, dönebilirsin anneciğim.
Evet. Karina. Wow. <gasps> Sparkle Girl. Sahte Barbie kıyafeti. Arkadaşlarım bayılıyorum buna. Wow, harika bir challenge olacak bu seçim.
Hemen şunu seçiyorum ve benim için bak anneciğim.
Zaten mankenimiz burada hazır bekliyor. Sana da Barbie kıyafet çıkarsa tam olur bu seçim.
Tam aynen.
Hadi bakalım da.
Çok merak ediyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım da.
Ne?
E bunu tekrar içine mi atmışız biz? Bunu açtık ya, Num Noms Collectible Creal Buse'cim.
Aa, o zaman tekrar
Yanlış. Bir tane daha seçiyorsun ya da diskalifiye oluyorsun.
seçtim. Hayır, neden diskalifiye olayım?
Tekrar içine neden attın ki?
<laughs> Belki sen atmışsındır.
Büyük ihtimalle ben atmışımdır. Bakmıyorsun Buse'cim. Wow. Ya arkadaşlarım.
Ne?
Arkadaşlarım.
Ne?
Ya Buse'cim nasıl olur böyle bir şey?
Ya.
Bekle.
Heyecanlandırma.
Bekle. Nasıl sığdıracağım?
Ne ya? Yine ne ya?
Açabilirsin.
Geldim. Yine ne var içinde ya?
Açabilirsin.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Aç bakalım. <laughs> Evet Buse'cim, sana saç çıktı.
İnanmıyorum anne.
Hemen takta görelim Buse'cim.
Bu zaten benim klasik.
Evet. Elsa saçın. Wow, çok yakıştı bebeğim. Oo. <laughs> Sana hediyemiz buydu. Sürpriz.
Ne anne bana çıkan?
Saç.
Saç mı?
Evet, <laughs> gerçekten saçtı.
Ne saçı ya?
E, o işte.
Anne hayır ya, öyle şey yazmadım ben.
Evet. Ben yazdım. Şaka değil, bu çıktı.
Hayır. Kağıdı göster o zaman.
Gerçekten çok şaşkın. Tamam.
Kağıdı göster.
Bulalım bulalım. Arkadaşlar inandıramıyorum.
Aa.
Gerçekten evet, bak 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 buldum.
Şaka mı?
Hayır şaka değil.
Şaka mı?
Hiç de şaka değil.
Aa, saç yazmış ya. <laughs> Ne alaka?
Şimdi ben evet challenge'ımıza devam ediyorum arkadaşlarım.
Ya tüh ya.
Yaşasın Karinacığım. Funville Sparkle Girls. Dışarılık kombin. Çilekli çilekli harika bir gömlek açacağım Buse'cim.
Wow.
Çok beğendin öyle değil mi?
Bayağı.
Kız da çok güzelmiş yalnız. Bu Sparkle Girl'ler acaba ne? Eteği de varmış altında ve bir de çantası var.
Vay, çanta. Şok.
<gasps> Gizlenmiş çantası. Sparkle Girl.
Yalnız fark etmemiştim biliyor musun çantasına?
Ben de fark etmemiştim ve çok güzel, radyo gibi mi desem, <gasps> püsküllü bir çanta, ne kadar gerçekçi yapmışlar.
Vay.
Barbie'lere benziyor. Evet. Barbie çantalarından tarzı çok çok farklı. Yoksa altındaki şort mu? Ya ne kadar tarz bir gömlek bu böyle, en sevdiğim. Kollar bileğe kadar dar, sonrası İspanyol. Genişliği çok güzel. Bakın önündeki deseni falan kadifeden, evet.
Kadife.
Kadifeden Keses diye bir şarkı vardı Buse'cim.
Biliyor.
İstersen söyleyebilirim. Repertuarımda hazır.
Ah! Gül abla, Gül abla bana çabuk giydirir misin?
Ah, bir dakika. Üzgünüm Karinacığım, sanırım bu kombin sana biraz küçük gelecek. Deneyelim mi?
Sen bana şişko mu diyorsun Gül abla?
Aman aman maazallah demiyorum. Bugünlerde bir şişkoluk kavgası devam edip gidiyor arkadaşlarım. Buse'yle aramızda. Bak mümkün değil. Tek bacağına belki.
Zorlar mısın Gül abla?
Zorlayamıyorum. Zorlarsam yırtılacak eteğim. Ne dersin? Razı mısın buna?
Razıyım.
Yırtılmak üzere. Olmuyor, çıkmıyor işte.
Bak.
Sen de benimle bu akşam spora gelmeye ne dersin Karina? Hemen yeni bir manken getirdim. Bu muhteşem güzel kıyafeti onun üzerine deneyeceğim ve onun tarzına da çok uyacağını düşünüyorum. Hop. Belle ve Barbie ikinizin de kombinine bayıldım. Arkadaşlarım bu video sanki bir kombin challenge gibi oldu. Muhteşem güzel kombinler gördük bu videoda. Ama en güzeli de Barbie'ninki değil mi arkadaşlarım? Ne kadar modern, ne kadar güzel bir tarzmış. Çok beğendim arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Ortası kalbinin tam zamanıdır. Bir de belden alalım kalbimizi. Evet Buse'cim, hayranlıkla bakabilirsin.
Bakıyorum cidden ve arkadaşlar istiyorum bu kombini.
Bu yıl zaten meyveli kıyafetler çok fazlaydı.
Evet.
Ve biz bu kıyafeti alalı oho dört yıl olmuştur.
Hem meyve desenleri moda hem de şu İspanyol kol moda.
Vay canına, modayı yakından takip ediyoruz o zaman. Şans eseri de olsa. Ve şimdi veda zamanı arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Orada iseniz haydi bir like atın. Bu senin Barbie Pets, benim Barbie kombinim ve bel açmışlığımla harika bir oyuncak challenge yaptık. Lütfen i butonuna tıklayın ve oylarınızı kullanın. Oyuncak challenge'ımız devam ediyor olacak. Her gün bu oyuncakları açarak sizlere tanıtacağım. Oyuncak koleksiyonumuzu genişleteceğiz ve hep birlikte eğleneceğiz. Sık sık gelip ziyaret edin ve girmişken de birer video izleyin arkadaşlarım. Ama başından sonuna kadar atlatmadan arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar da sağlık, mutluluk, eğlenceler diliyorum. Gitmeden önce Belle'in yüzünden bahsedelim mi arkadaşlarım? Çok benzetememişler Buse'cim, ne dersin?
Bence de.
Oysa ki Pamuk Prenses aynısı.
Aynı.
Şimdi yanıldım Buse'cim. Nasıl aynısı?
Aa.
Sence hangisi daha çok benziyor?
Bu.
Evet tabii ki. Bunu nereden anlıyoruz? Fotoğrafından, resminden bakın arkadaşlarım. Bu resme en çok benzeyen sizce hangisi?
Bu senin elindeki mi, benim elimdeki mi? Bunun için de cevaplarınızı bekliyorum. Belli benzetemediklerini buradan anlıyoruz. Ama Emma Watson'ı taklit etmek çok zordur. Öyle değil mi arkadaşlarım? Sizce benzemiş mi? Hadi Gül abla yine çenen düştü. Git artık videoyu bitir artık dediğinizde duyar gibiyim. Hadi karıcığım biz gidelim. Barbie Kombin Challenge yapalım. Hoşçakalın arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Sağlık, mutluluk, eğlenceli kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.